Neredesin lan iki saattir?
Hacı hiç temizim kalmamış, kusura bakma ya.
Yuh! Ceset mi var lan bunun içinde?
Oğlum birkaç postada yıkanır işte. Bak aman diyeyim, annen yokken yıkamaya kalkma. Öyle yünlü pamuklu renkli beyaz falan karıştırırsın. Kazaklarım düdük gibi olmasın, gözünü seveyim.
Ay ne demek ya Koray Efendi? Ne demek? Nasıl olsun yumuşatıcınız? Böyle deniz ferahlığı mı, S S rüzgarı mı?
Ya tamam hemen çemkirme be oğlum. Bak ben Uras'la buluşacağım kantinde. Sen bunları durağa kadar çıkarırsın değil mi?
Neyse götüreceğiz artık. Bana bak, Uras'a da söyle bu sefer ekmesin. Akşam ayarlıyorum lokali. Kutlayacağız çıkışını.
Ya eğleneceğiz ya, bu kırmızı siyah bizi boğmasın.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Tamam tamam. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Ulan salak mıyım acaba ben ya? Böyle yurttan yurda çamaşır hizmeti.
Çamaşırları alıp getirirken bana mı sordun? Elimi bile sürmem, ne halin varsa gör.
Of anne of. Yıkamamışsın zaten çamaşırları. Ben gelene kadar benim bekledin çamaşır yıkamak için.
Bak yine konuşuyor densiz densiz. Hadi göreyim seni. Yarın bütün okulun çamaşırlarını topla getir eve.
Anne, kankamın çamaşırı diyorum ya. Bir iyilik yaptım burnumdan getirdim be. Bıktırdın beni anne ya. Hayret. Ah. İlk tanıştığımızda kardeşimin üzerinde bu vardı işte. Ulan bu da Alaz'ın hediyesi be. Ah kardeşim benim ah. Bu da kardeşime en çok yakışanı be. Kardeşimin kendi güzel, çamaşırları ayrı güzel be. Efendim abi. Evet abi ben aradım. He, akşam bir kutlama yapacağız ya lokalde. Evet evet. Ben istediklerimi garsona yazdırdım abi zaten. Tabii tabii. Yalnız şöyle güzel bir masa yap olur mu? Evet abi. E, bana bak. Forsu'a bakan bir masa olsun ha. İki tane de fazladan servis koy olur mu? S S askıyla kaynaşacağız abi. S S S ki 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 eski eski S. S S S ki ki ki. Hadi öptüm canım abim. Hadi. Lan, ne kadar koyuluyor ki bundan? Şöyle. Çocuğun çamaşırları pis, iyice yıkansın. Biraz daha koyayım ya. En azından yani. Ah anne ah. Pes doğrusu anne, pes yani. Ben diyorum ki kurumuştur götürürüm. Sen daha makineyi açmamışsın ya.
Anne! Anne!
Ne oldu?
Anne ne oldu, su var mı ya? Şuna bak! Çamaşırlar yırtılmış, pırtılmış. Mahvolmuş ya.
Çamaşır suyu mu koydun?
Ne diyeceğim anne ben şimdi çocuğa? Bak bak, iyi bak. Bittim ben, bittim. Ne diyeceğim ben çocuğa? Senin çamaşırlarını doksan derecelik ısıda çamaşır suyuyla mı yıkadım deyip. Alıştıra alıştıra mı söylesem acaba? Kardeşim, senin elbiselerin vardı ya. Evet moruk. Artık yok. Nasıl yok? Ben onları çamaşır suyuna buladım. Ulan böyle denir mi ya? Olur mu? Öldüm ben ya, öldüm.
S S S K K K S K S K S S S S K K K S K S K S. Oğlum dün ne güldük be, ben hayatımda öyle eğlenmedim.
İşte bazı atasözlerinin hayata yansıması böyle oluyor demek.
Ne diyorsun lan sen? Oğlum bu surat ne?
Koray.
Lan oğlum yaktın lan beni. Bak üzerimdekilerden başka giyecek bir şeyim de yok, param da yok. Lan katletmişsin lan çamaşırları. Ne giyeceğim lan ben? Ha bunları yıkar yıkar giyerim değil mi ben?
Ya canım kardeşim, niye öyle konuşuyorsun katletmek filan? Kur'an evliya çarpsın bir kasıt yok işin içinde.
Ya tamam bırak git ya.
Ne haber kızlar? Nasılsınız?
İyiyiz. Sen?
Sorma. Çocuğa bir iyilik yapalım dedik. İyice elimize yüzümüze bulaştı.
Ne yaptın ki?
Ya şimdi ben bunun çamaşırlarını yıkayayım dedim. Annem yok mu annem? Dır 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 cır cır cır. O kadar çok konuşuyor ki bu kadın. Kafam karıştı. Tam yumuşatıcı koydum zannediyorum. Meğer şey koymuşum. Şey işte. Çamaşır suyu.
Çamaşır suyu mu? Ay mahvolmuştur çocuğun çamaşırları.
Sus Allah aşkına sus ya. Neyse hadi ben gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın.
Gördün mü bak. Üzüldüm şimdi çocuğa.
İrem, bak yine başlamayalım. Kavga etmeyelim yine lütfen. Ya tamam. Düşünüyorum Koray'ı işte. Düşünüyorum ama söyleyemiyorum ya. Ya çok gururluyum. Ne yapayım İrem? Hep ilk adımı ondan bekliyorum işte. Söyleyemiyorum. Böyleyim ama ne yapayım?
Aslında benim aklımda da hala Uras var biliyor musun?
Ne haber Koray?
İyi, hayırdır?
Ya geçmiş olsun. Fethi'nin marifetini duydum da.
Hı. Sorma ya.
Ya bak ben sana bir şeyler aldım. Yani senin için. Ama merak etme öyle pahalı şeyler değiller. Bak. Bak mesela. Siyah sen seversin. Nasıl? Hı?
Ya çok sağ ol düşündüğün için ya.
Ben seni düşünmeyi hiç bırakmadım ki Koray.
Vallahi ben de. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Barışacağımızı biliyordum ben.
Ben de biliyordum. Ya darısı Uras'la İrem'in başına değil mi?
O iş zor.
Ya niye zor ki?
İrem Uras'ı feci kırdı. Uras da İrem defterini kapattı artık.
Ya belli olmaz. Ya tabii kendileri bilir. Ama yine de bir oturup konuşmaları lazım bence.
Kısmet. Ee, bensiz günlerin nasıl geçti anlat bakalım.
Seni düşünerek Koray. Tabii bir de İrem'le uğraştım. Biliyor musun? Burası aklımdan hiç çıkarmıyor.
Vallahi hiç belli etmiyor.
Orası öyle. Ama ben biliyorum. Koray. Uras nerede kalıyor? Sen adresi biliyorsundur değil mi?